Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere hapishaneye, müzeye oldukça çok ilgi var. Gezmek isteyenler, görmek isteyenler oldukça yoğun. Bugün de pazar olduğu için aşırı kalabalık diye düşünüyorum. Müze olduktan sonra ben bu cezaevine bir kez geldim. Gezmeye devam.
Sefa abi, buraya kesin gelin.
Türkiye hapishanede ülkücü siyasi mahkumların genel başkanıydı. O sonradan avukat oldu. Sonra Adana'da Okçuluk Federasyonu falan birçok yararlı işler yaptı yani Selahattin Arpacı. Sonra birkaç yıl önce rahmete kavuştu.
Tabii yeni nesil bunları bilmez.
Ama Selahattin Arpacı benim siyasi anlayışımdaki hareket.